De burada tur atıyor ya.
Çekiyor mu?
Kamera şey uçağa bakmam lazım o yüzden. Ya, ekranı görebiliyor musun?
Ekranda çekiyor mu? Ekranda hiçbir şey yok baba.
Var var.
Aydın abi tam Evet, uçak şu anda ekranda.
Tam ortalıyor ya. Bülent abinin uçakları canavar gibi çıktı yani. Hop hop hop, tamam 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 tamam. Düştüğü yere bakın, gördüm.
Gördün.
Üç ağacın ortası. Ben de gidiyorum. Kanadı bulalım mı? Kanadı, kanada bakan var mı?
Var şurada sağda.
Gördüm. Kulenin hizasında kayboldu kanat. Tepede kule var ya.